Yok bir şey oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey var. Az önce sen ne dedin anne?
Elif neden gitmiş olabilir? Hani onu diyorduk.
Anne yalan söyleme! Az önce ne dediğini duydum. Neler oluyor bu evde?
Yavrum sen yanlış anladın herhalde. Konuşsana Defne.
Ne söyleyeyim?
Benim bilmeyip de sizin bildiğiniz her şeyi. Hemen şimdi!
Nasıl bulabiliriz? Karnında bebek, koskoca şehir.
Anne yeter! Bebek Elif'ten ne demek? Defne? Hani Elif sadece taşıyıcı anneydi? Yalan mı söylediniz? Anne ne yaptın sen? Hani bebeğin annesi Defne'ydi? Hani bizim çocuğumuzdu o? Anne susmasana, konuş! Nasıl yaptınız bu rezaleti siz? Bana her şeyi anlatacaksınız şimdi. İkiniz. Hemen!
Her şeyi annen yaptı. O sana anlatır.
Defne dur! Defne! Defne! Bana her şeyi anlatacaksın.
Benim sana anlatacak bir şeyim yok Kahraman. Ne soracaksan annene sor.
Oğlum, kızım bağırmayın, bir duyan olacak.
Şimdi bana her şeyi en baştan anlatacaksınız. Hadi.
Buradaki oteller uygundur abla. Fiyatları da uygundur. Öyle çok para da istemezler.
Sağ ol.
İyi günler.
Abla burası neresi böyle? Hadi ablacığım buradan. Gel.
Susmayın hadi.
Siz evladınız olsun istiyordunuz. Bunda başka bir yolu yoktu.
Beni delirtme anne. Ben başka bir kadından çocuğum olsun istemedim.
Doktor o gün söyledi Defne'den olamayacağını. Ben de son anda öğrendim.
Bunu niye bize söylemedin anne? Neden söylemedin?
Söyleyemedim. O kadar uğraşmıştık ki. Sen de ikna olmuştun. Her şey boşa gidecekti. Ben de Elif'in yumurtalarını kullanmasını istedim doktordan.
Kimsenin iznini almadan kendi kafana göre nasıl böyle bir karar verirsin anne? Peki ya sen Defne? Nasıl böyle bir şey kabul ettin?
Benim haberim yoktu. Sonradan öğrendim. Annem planlamış.
Peki öğrendiğinde nasıl hayır demezsin? Neden bana gelmedin? Neden söylemedin?
Bana bağırma kahraman. Benim bir suçum yok.
Utanıyorum sizden. Ailemden utanacağım hiç aklıma gelmezdi.
Bak ablacığım burası iyi bir yere benziyor. Girelim mi buraya? Sen çok üşüdün. Gel.
Gel ablacığım.
Buyurun.
İyi günler. Boş odanız var mı?
Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum. Ne kadar günlüğü?
Kişi başı 50 lira.
Siz bize bir oda verin. Biz daha sonra söyleriz kaç gün kalacağımızı.
Kimliklerinizi alayım. Birinci kat 333 numara. Yalnız biraz bekleteceğim sizi. Odayı temizleteyim. Siz narin kızlara benziyorsunuz. Sıkıntı olmasın. Şöyle geçin oturun.
Gel.
Recep!
Buyur abi.
Al şu odayı temizle. Sallanma.
Biz nasıl bu hale geldik? Nasıl?
Olan oldu artık evladım. Yapacak bir şey yok. Bebek çok büyüdü.
Yani?
İşte siz büyüteceksiniz o bebeği. Hiç kimse bir şey bilmeyecek ki sizin çocuğunuz.
Elif'e ne diyeceksiniz?
Onun haberi olmayacak.
Bebeğin annesi Elif. Bunu nasıl saklayacaksınız ondan?
Mecburuz oğlum. Yoksa o kız evladımızı vermez bize.
Senin fikrin ne kahraman? Sence söylemeli miyiz Elif'e?
Sakın. Sakın oğlum.
Burhancığım nasılsın?
Hoş geldin usta.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Bir kahveni içerim.
Ne demek? Buyur buyur. Hanımlar siz bir şey içer misiniz? Çay söyleyeyim mi size?
İstemeyiz, sağ olun.
Abi başka bir emrin var mı?
Canının sağlığı koçum.
Rahatına bak, kahveni gönderiyorum.
Abla ne yapacağız burada? Tuhaf tuhaf insanlar.
Ablacığım odamıza çıkalım, bizi kimse rahatsız edemez. Olmazsa gideriz başka yere.
Abla buyur, odanız hazır.
Hadi ablacığım.
Yardım edeyim.
Gerek yok. Dokunmayın.
Yardım etseydik abla.
Gerek yok.
Elif Hanım, kimliklerinizi alın.
Gel bir tane. Birkaç gece kalalım. Sonra daha iyi bir yere gideriz.
Abla ben çok korkuyorum buradan.
Korkacak bir şey yok Nazlı. Ben yanındayım. Güvendeyiz bu odada. Bak kapıyı da kilitledim.
Şu hale bak. Ortada bir bebek var. Babası benim, annesi Elif. Olacak şey değil. Bunu yaparken ne düşündün anne? Ne planladın ha?
Hiç kimse öğrenmeyecekti ki. Herkes onu sizin çocuğunuz bilecekti.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni hiç tanıyamamışım. Benim annem bu değil. Olamaz.
Evliliğiniz bitecekti Kahraman. Herkes sorup duruyordu. Torun gelmiyor mu, torun gelmiyor mu? Bu çocuk ailemize huzur getirir dedim. Ailemize bir varis gelir dedim. Hem zaten her halükarda çocuğun babası sen olacaktın.
Öyle ya. Annesinin kim olduğunun bir önemi yok.
Sen ne zamandır biliyordun?
Yeni öğrendim.
Elif biliyor mu?
Yok, hiç haberi yok. Elif bilmiyor.
Niye bana söylemedin?
Ne deseydim?
Gerçeği. Defne, bunu bilmeye hakkım var.
Hiç bana bağırma kahraman. Benim bir günahım yok.
Peki o kızın? Elif'in suçu ne? Kız karnında kendi bebeğini taşıyor ve haberi yok.
Elif için mi üzüleceğiz şimdi? Kahraman, ben senin karınım. Sen beni düşünüyor musun hiç? Başka bir kadın senden hamile. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun?